Bir iki.
Bu da çalışıyor şu an. Başlıyorum.
Sen ondan değiştir durmadan. Çalışmıyor şu an.
Bir gün Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem kızı Hazreti Fatıma selamullahi aleyhanın evine gelir ve Hazreti Fatıma'ya selam vererek Hazreti Fatıma'da vücudunun kırgın olduğunu söyler.
Sana selam olsun ey Fatıma.
Sana da selam olsun ey Resulullah, ey babam.
Kızım, vücudumda bir bitkinlik hissediyorum.
Allah seni bitkinliklere...
Fatıma, o Yemen malı abayı getir ve benim üzerime ört.
Hazreti Fatıma selamullahi aleyha Yemen malı abayı babasının üzerine örttü ve babası Resulullah'ın yüzünün dolunay gibi parladığını gördü. Ve biraz geçmemişti ki büyük oğlu Hazreti Hasan aleyhisselam evden içeriye girdi ve evin hanımına, annesine gelerek selam verdi.
Selam olsun sana ey anne.
Sana da selam olsun ey gözümün nuru.
Anne, burada güzel bir koku hissediyorum. Bu koku Ceddim Resulullah'ın kokusuna benziyor.
Evet, Ceddin Resulullah burada, ağanın altında dinleniyor.
Selam olsun sana ey ceddim, ey Resulullah.
Sana da selam olsun ey yavrum ve ey havuzunun sahibi.
Benim de ağbanın altına girip senin yanında yer almama izin verir misin?
Evet, izin veriyorum.
Ve bir gece Hasan Aleyhisselam minicik yüreğiyle dedesi Resulullah'la beraber abanın altında oturmaya başladılar. Ve biraz geçmişti ki küçük oğulları Hüseyin Aleyhisselam da kapıdan içeri girdi, annesine doğru yönelerek selam verdi.
Selam olsun sana ey anne.
Sana da selam olsun ey gözümün nuru, ey kalbimin meyvesi.
Burada güzel bir koku hissediyorum. Bu koku Ceddim Resulullah'ın kokusuna benziyor.
Evet, Ceddin Resulullah ve kardeşin Hasan abanın altındalar.
Selam sana ey büyük babam. Selam sana ey Allah'ın seçkin kıldığı kimse.
Sana da selam olsun ey evladım, ey ümmetimin şefaatçisi.
Benim de sizinle beraber ağbanın altında oturmama müsaade eder misiniz?
Evet, izin veriyorum, gel bizimle otur.
Ve böylece Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve torunları İmam Hasan Aleyhisselam ve İmam Hüseyin Aleyhisselam abanın altında oturmaktaydılar.
Torunlarıyla beraber abanın altındaydı ki içeriye müminlerin emiri, muttakilerin şahı, Emir-el Müminin İmam Ali Aleyhisselam içeri girerek hanımına doğru yürüdü ve selam verdi.
Selam olsun sana ey Resulullah'ın kızı.
Sana da selam olsun ey Ebu'l Hasan ve ey Emir el Müminin.
Ey Fatıma, ben burada güzel bir koku hissediyorum. Bu koku amcam oğlu ve kardeşim Resulullah'ın kokusuna benziyor.
Evet, peygamber çocuklarla birlikte abanın altındalar.
Selam olsun sana ey Resulullah.
Sana da selam olsun ey benim kardeşim, ey vasim, halifem ve bayraktarım.
Benim de sizinle abanın altına girmeme müsaade eder misiniz?
Evet, izin veriyorum.
Ve müminlerin emiri Ali Aleyhisselam Hazreti birlikte abanın altına girdiler. İki torunu ve kardeşi Ali Aleyhisselam'la birlikte abanın altındayken evin hanımı, peygamberin ciğerparesi Hazreti Fatıma selamun aleyha babasına doğru vakar adımlarla uğurlayarak sordu.
Selam olsun sana ey babam ve ey Allah'ın Resulü.
Sana da selam olsun ey kızım ve vücudumun bir parçası.
Acaba benim de sizinle beraber abanın altında oturmama müsaade eder misiniz?
Evet, izin veriyorum.
Ve böylece Hazreti Resulullah ve Ehl-i Beyti abanın altında toplandılar. Hazreti Resulullah şefkatli sohbetinden sonra ellerini semaya kaldırıp şöyle nida etti.
Allah'ım, bunlar benim ehli beytim ve özel yakınlarımdır. Bunların etleri benim etimden, kanları benim kanımdandır. Bunları inciten beni incitir, bunları üzen beni üzer. Ben bunlarla savaşanlarla savaşırım ve bunlarla barış içinde olanlarla barış içindeyim. Bunların düşmanına düşmanım ve bunları seveni severim. Bunlar bendendirler ve ben de bunlardanım. Allah'ım, kendi rahmet ve bereketini ihsan ve bağışını bana ve bunlara indir. Ve bunlardan her türlü kötülüğü gider ve bunları tertemiz kıl.
Ve Yüce Allah şöyle buyurdu: Ey meleklerim, ey göklerde bulunanlar! Bina edilmiş gökyüzünü, döşenmiş yeryüzünü, aydınlatan ayı, ışık saçan güneşi, dönen her gezegeni, akan denizi ve dolaşan gemiyi, sadece abanın altında bulunan bu beş kişinin muhabbeti için yarattım. Ve Allah'ın nidasından sonra vahyin meleği Cebrail-i Emin sema aleminde Allah'a sordu.
Ya Rabbi, abanın altında bulunanlar kimlerdir?
Ve Allahu Teala şöyle cevap verdi: Onlar peygamberin ehli beyti ve risaletin madenleridir. Onlar Fatıma, babası, kocası ve çocuklarıdır.
Ya Rab, yeryüzüne inip onların altıncısı olmama izin verir misin?
Evet, izin verdim diye buyurdu Yüce Allah. Ve Cebrail-i Emin yeryüzüne inerek Hazreti Peygamber'in bulunduğu Fatıma'nın evine yöneldi ve Hazreti Peygamber'e selam verdi.
Selam sana ey Allah'ın Resulü.
Sana da selam olsun ey Allah'ın vahyinin emini.
Yücelerin yücesi olan sana selam gönderiyor. Güzel tebrik ve ikramını sana sunuyor. Ve şöyle buyurdu. Ey meleklerim ve ey göklerde bulunanlar! Bina edilmiş gökyüzünü, döşenmiş yeryüzünü, aydınlatan ayı, ışık saçan güneşi, dönen her gezegeni, akan denizi ve dolaşan gemiyi sadece abanın altında bulunan bu beş kişinin muhabbeti için yarattım.
Ya Resulallah, Allahu Teala benim de sizinle birlikte olmam için izin verdi. Sen de izin veriyor musun?
Evet, izin veriyorum.
Ve böylece Cebrail-i Emin de abanın altında bulunanlardan oldu ve altıncı sırada abanın altında yer aldı. Ve bu surette müminlerin emiri Hazreti Ali Aleyhisselam Hazreti Resulullah'tan sordu.
Ya Resulullah, bizim bu abanın altında bulunmamızın Allah katındaki fazileti nedir?
Beni hak olarak peygamberlikle gönderen ve insanların kurtarıcısı olarak beni risaleti için seçen Allah'a andolsun ki, bizim bu abanın altına toplanma haberimiz, yeryüzünde Şiilerimizden ve dostlarımızdan bir topluluğun bulunduğu herhangi bir toplantıda söylenecek olursa, Allah onlar dağılıncaya kadar mutlaka onlara rahmet melekleri iner ve onların etrafını sarar ve onlar için Allah'tan bağışlanma dilerler.
O halde Allah'a andolsun ki biz saadete kavuştuk ve Kabe'nin Rabbine andolsun ki bizim Şiilerimiz de mutluluğa kavuştular.
Ya Ali, beni hak üzere peygamber olarak gönderen ve insanların kurtarıcısı olarak beni seçen Allah'a andolsun ki, bizim bu haberimiz bizim Şiilerimizden bir topluluğun bulunduğu bir mecliste söylenirse ve onların içinde sıkıntısı olan biri olursa, Allah mutlaka onun sıkıntısını giderir. Onların içinde gamlı biri olursa, Allah mutlaka onun gamını bertaraf eder. Ve onların içinde bir ihtiyacı olan olursa, Allah mutlaka onun ihtiyacını giderir. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemâ yuridullahu liyuzhibe ankumur ricse ehlel beyti ve yutahhirakum tathira.
Sadakallahul aliyyul azim.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla ey Ehl-i Beyt, Allah sizden her türlü pisliği gidermeyi ve sizi tertemiz kılmayı irade eder. Doğrusu Allah doğruyu söyledi. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Tamam, çabuk ol. Ya geç o zaman diploma töreninden sonra. Diploma töreninden sonra bakar. Gel.